Ya Yüzgay, geçen bir film izledim, filmde eşyalar canlanıyordu. Oğlum adı üstünde film bunlara, izlensin diye abuk subuk şeyler yapıyorlar, fazla kafaya takma.
Oğlum nasıl takmayayım ya, bütün eşyalar canlanıyor diyorum. Düşünsene gerçekte böyle bir şey olduğunu.
Ben öyle şeylerden korkmam kardeşim. Adam dediğin cesur olacak, korkusuz olacak.
Ha, o da neydi?
Oğlum rüzgardan dolayı kapı kapanmıştır. Ne korkuyorsun bu kadar ya?
Yüzgay oğlum Allah aşkına gel alt kata beraber inelim. Korkuyorum.
Oğlum ne güzel yatakta uyuyorum, uğraştırma beni.
Of oğlum beni niye yalnız bırakıyorsun ya? Neyse tek başıma gideceğim. İnşallah başıma kötü bir şey gelmez. Ha? Bu ses de neydi böyle? Of, şöyle yavaş yavaş gidelim bakalım. Ee, burada hiçbir şey yok. İnşallah kapının orada bir şey yoktur arkadaşlar. Ya hadi hep beraber bakalım. Bir, iki,
Hop şşt, bir dakika, sana bir sır vereyim mi? Bu videoyu beğenirsen ve kanala abone olursan ve bir de üstüne üstlük bildirimleri açarsan ileride çok güzel bir araban ve çok güzel bir evin oluyormuş. Denemesi bedava. İstersen videoyu beğen ve ileride olacakları gör.
üç. Oo, ee, burada da yok kimse. E, o kapı açma kapama sesi nereden geldi ya? Of Yüzgay boşuna korkmuşum kardeşim, kimseler yok.
Arda ben senin kadar korkak birisini görmedim ya. Ne kadar korkaksın.
Hadi lan oradan, korkakmış. Ee, korkak olabileyim. Yani bu doğal bir şey.
Hadi hadi boş konuşma da bilgisayarı aç, P U B G oynayalım birazcık ya. Canım çekti.
Tamam o zaman ilk ben oynuyorum.
Hayır oğlum ben.
Ha, bana ne?
<laughs> Göreceksiniz siz. Beni buzdolabı olarak hapsetmenin bedelini ağır ödeteceğim.
Bebek polis, saat çok geç oldu. Bizim dışarıda ne işimiz var?
Kurtlar da oluyor. İnşallah şehre falan gelmezler.
Biz yine dikkatli dikkatli gidelim. Önümüze bir şey çıkarsa kaçarız. <laughs> Baksana kurtlar oluyor. Sağa sola dikkatli bak. Bir şey görürsen söyle. Ha, bebek polis bu ne böyle? Oğlum bu nasıl canlanmış lan, bu hareketsizdi. Kaç kaç bebek işte. Allah'ım neler oluyor bu şehirde. Benim bildiğim bu tren hareketsizdi. Bu nasıl hareket etti şimdi? Şehirde esrarengiz şeyler oluyor. İnşallah başımıza kötü bir şey gelmez. Neyse hadi eve gidelim biz.
Oğlum karnım acıktı lan. Buzdolabında bir şeyler var mı da gidip baksak mı?
Ne bileyim Arda, gidip bakmak lazım buzdolabına.
Gelin bakalım gelin, ben mi sizi yiyeceğim siz mi beni?
Oo, bir de düşünsene pasta varmış buzdolabında, yaşadık vallahi, gidelim bakalım. Ne güzel buzdolabında, he, o buzdolabına bir şey oluyor.
Tövbe bismillah oğlum, ne oluyor lan? Buzdolabı canlandı, kaç.
Bugüne kadar siz beni yediniz, şimdi ben sizi yiyeceğim.
Ee, ne yapsak, ne yapabiliriz ki Rüzgar? Hiçbir şey yapamayacağız.
Sıkıştınız oraya, kaçamazsınız.
Ee, şey aklımda bir fikir var ama nasıl yapacağız bilmiyorum ki. Ne fikri? Hemen söyle Rüzgar, fazla vaktimiz yok.
Alt katta bir tane telefon var. Eğer o telefona ulaşırsak annemizi babamızı ararız ve bizi kurtarmaya gelirler.
Ben de sizin alt kata inmenize izin vereceğim, öyle mi? Geçebiliyorsanız geçin bakalım. Benden kurtuluş yok.
İmdat, kurtarın bizi komşular. Bizi duyan yok mu?
Sizi kimse duyamaz. Elime düştünüz dediğim gibi bu zamana kadar siz beni yediniz. Şimdi ben sizi yiyeceğim.
Hayır hayır, dur dur yapma. Hayır lütfen acı bize. Hayır.
Ula fakirlerin evinden garip garip sesler geliyor. Hayırdır acaba?
Ya baba onlar bilgisayar oyunu oynadığı için garip garip sesler çıkarıyorlar. Boş ver onları.
İyi bakalım oğlum. Sen beni neye dışarı çıkardın? Ne göstereceksin?
Ya baba eve gelirken cansız eşyalar hareket etmeye başlamıştı.
Ulan oğlum sen galiba çok oyun oynuyorsundur ha. Fazla bilgisayara bakma.
Ya baba ne alakası var? Baba arkandaki traktör hareket ediyor.
Oğlum bak beni kandırma ha. Ha, ula bu yaşımda bunları da mı görecektim? Kaç ula kaç.
Şimdi inandın mı baba bana?
Sus la konuşma, koş.
Rüzgar, içerisi çok soğuk. Biz buradan nasıl çıkacağız?
Vallahi oğlum ben de bilmiyorum ya. Yanımızda hamburger falan var. Buzdolabının kapısını da açamıyoruz ki, çok ağır.
Biz buradan kurtulamazsak burada donayız ve bizi de yemek olarak yerler.
Aklıma çok iyi bir fikir geldi. Söyleyeyim mi?
Oğlum bak aklına ikide bir fikir geliyor, söylemiyorsun. Söyle bakalım. Söyleseydin zamanında burada olmazdık şimdi.
Şu anda bizi izleyen arkadaşlar videoyu beğenirseniz, kanala abone olursanız ve bildirimleri açarsanız biz buradan kurtuluruz. Lütfen bizi seviyorsanız videoyu beğenin.
Aynen öyle arkadaşlar.
Videoyu beğenin, tamam mı? Yoksa buradaki hamburger ve yumurta gibi biz de yiyeceğe dönüşeceğiz.
Ya da alttaki meyve tabağı gibi biz de birer meyve olacağız.
Ya da benim en çok sevdiğim şey olan pasta gibi olacağız. Yani yiyeceğe dönüşeceğiz.
O yüzden lütfen bize yardım edin, tamam mı arkadaşlar?
Annemize babamıza haber verin. Annemiz babamız da kurtarabilir bizi.
Belki şu anda dışarıda birisi vardır. Bağıralım mı Arda? İmdat diyelim mi?
Hadi o zaman kardeşim, üç, iki, bir, imdat. Lütfen bizi duyan yok mu? Yardım edin bize lütfen.
Valorant oynayalım. Hem oyun daha güzel, değil mi?
Aynen öyle ya. Gerçekten Valorant girelim hadi.
Tamam arkadaşlar, tamam, sizi kırmayacağım. Hadi Valorant'a girelim. Ha, sesim geliyor mu? Alo?
Bebek surat.
Of, galiba internet gitti. Of, ne güzel oyun oynayacaktık ya. Niye gidiyorsun be internet?
Koçum benim, kalk kalk, kıyamet kopuyor. Ben kıyamet diyorum, gelmişsin burada horluyorsun. Of of, nasıl kurtulacağız bebek surat? Kesin mutfakta yemek yapıyordur. Şöyle mutfağa bakalım. Ha? Mutfakta değil. Ulan bu saatlerde hep bebek surat mutfakta olurdu. Neredesin be? Buraya kadar izlediysen abone olmayı unutma. Abone olursan beni çok mutlu edersin. Hadi şimdi sıradaki videomuza geçelim.